Var. Tavuk pirzoladan ızgara köftemiz olacak. Sevgili izleyenlerimiz, siz de evlerinize lezzetli, güzel bir şekilde kendinize ızgara köfte yapacaksınız. Bunun için kaç tane pirzola kullanabiliriz? beş adet tavuk pirzola kullanacağız. Tabii ki kalabalık bir ailese fazla kullanabiliriz. Bunu ortalama beş kişiye rahatlıkla yetecek kadar bir e, köftemiz olacak. beş adet tavuk pirzolamız kemiksiz kullanacağız. Ondan sonra bir adet kuru soğanımız var. iki diş sarımsak kullanıyoruz. bir adet anaban yumurtamız olacak. Yumurta kullanacağız. Ondan sonra beş yemek kaşığı kadar galeta unumuz veyahut da bayat ekmek varsa o daha güzel olacak. Bayat ekmek kullanabiliriz. Ondan sonra bir tatlı kaşığı kadar tuz, karabiber, pul biber, kimyon, kekik, köfte harcımız var. Biraz da köfte baharatı da kullanabilirsiniz. iki adet domates, yanında sebzemizi közleyeceğiz. Ondan sonra üç adet biber kullanacağız. beş adet tavuk pirzolamız, ondan sonra bir adet kuru soğanımız ve iki diş sarımsak kullanıyoruz. bir adet yumurta kullanıyoruz. beş yemek kaşığı kadar galeta unu veya da bayat ekmek varsa kullanabiliriz. O daha güzel olacak dedik. Ondan sonra bir tatlı kaşığı kadar tuz, karabiber, pul biber, kimyon, kekik, köfte harcımız olacak. iki adet domates, üç adet biberimiz olacak. Yanında istersek soğan da közleyebiliriz. Öncelikle biz hemen tavuk pirzolalarımızı güzelce bir şekilde kemiklerinden ayırdık. Onları kıyma makinemizin içine sarımsağımızı, soğanımızı ilave ettik. Hepsini beraber çektik. Onları çektikten sonra geniş bir kabımızı içine alacağız. Ondan sonra içine bir adet yumurtamız daha iyi bir şekilde birbirini tutmasını sağlamış olacak. Onun içine yumurtamızı ilave edeceğiz. Baharatlarımızı içine ilave edeceğiz. Baharatlarımızla beraber güzelce bir şekilde o karışacak ve karıştıktan sonra tekrardan köftelerimize şekiller vereceğiz. Tepsimize dizeceğiz ve tepsimizi doldurduktan sonra onları dolaba göndereceğiz. Dolapta bir saat, bir buçuk saat bir dinlendirin. Ne kadar çok fazla dinlenirse hem köftemiz daha iyi bir şekilde birbirini tutmuş olacak hem de dağılmamış olacak. Siz de o şekilde yapabilirsiniz. Dolapta iyice bir dinlensin. Güzelce bir şekilde dinlendikten sonra ızgaramızın altını açacağız ve güzelce bir şekilde ızgaramızda pişireceğiz. Tabii siz ızgaranız yoksa fırında da pişirebilirsiniz. Onları tepsinize dizin. Üzerine hafif biraz zeytinyağımızı ilave edeceğiz, gezdireceğiz. Ondan sonra fırına gönderip o güzelce bir şekilde kızaracak. Tabii ki çok yüksek bir ateş olmuyor. yüz elli yüz altmış derece yeterli olacak. Bir yarım saat fırında bir toparlanacak. Ondan sonra afiyet yiyeceğiniz çok lezzetli bir köfte olmuş olacak inşallah. Biz de şöyle hemen pilavımız yavaş yavaş hazırlamaya başladı. Şöyle yavaş yavaş biz de iki tane mülfe hamurumuzu